Bu dikdörtgenin alanının alabileceği en büyük değer bu üçgenin yarısıdır. Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. Türevin uygulamaları konusunun 52. hedef sorusunu çözeceğim. Bu soruda arkadaşlar fx x kare eksi 6 parabolünün eğrisine 4. bölgede teğet geçen doğru ile eksenler arasında kalan bölgenin alanı en az kaç birim kare olmalıdır diyor. Bakın grafik programı ile çizdiğimiz üzere bu x kare eksi 6 eğrisi ve ona bir A noktasından teğet geçsin. Ve bu teğetle arkadaşlar x ve y ekseni arasında kalan şu bölgenin alanı en küçük kaç olur deniyor. Öncelikle burada şunu belirlemeniz lazım arkadaşlar. Eğer ki A'yı biz y ekseni üzerine getirdiğimizde bizim eksenler arasında oluşturacağımız alan sonsuz büyüklükte olacaktır. Y ekseni x ekseni üzerine götürdüğümüzde de o da yine çok büyük bir değer olacaktır arkadaşlar. Ancak bizim alabileceğimiz en küçük alan değerimiz burada oluşan şu dörtgenin en büyük alana sahip olduğu durumdur. Bakın alanları burada en küçük olan bu dikdörtgen şu A'nın koordinat uzunluklarının eksenlerle oluşturduğu dörtgen burada da sıfıra doğru gidiyor. Burada da sıfıra doğru gidiyor. Ancak onun en büyük olduğu alan bizim üçgenimizin olabilecek en küçük alanını bize verecektir. O halde şöyle çizecek olursak burası x, burası x kare eksi 6 olacaktır. Bu dörtgenin alanının alabilecek en büyük değeri nedir arkadaşlar? X çarpı x kare eksi 6'dan x küp eksi 6x. Bunun da türevini alacak olursak 3x kare eksi 6 sıfıra eşitlersek x eşittir buradan kök 2 bulunur. O halde bizim bu uzunluğumuz kök 2 ise bu uzunluğumuz 4 bulunur. X kare eksi 6 da yerine yazacak olursak. Ve bunlar birbirine en yakın noktalar olarak orta nokta olarak belirlenir. Bu noktamız 8 olur. Burası 2 kök 2 olur. Olabilecek en büyük değeri seçtiğimiz zaman. Buradan da alanımız 8 çarpı 2 kök 2 bölü 2'den 8 kök 2 birim kare bulunur. Yani yanıt D seçeneğiymiş arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hedef soruda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bu dikdörtgenin alanının alabileceği en büyük değer bu üçgenin yarısıdır. Buna göre bu alan 4 kök 2'ye eşit olduğuna göre üçgenin alanı da 8 kök 2 olacaktır arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hedef soruda görüşmek üzere arkadaşlar.